Evet, selamlar çok sevgili YouTube izleyicileri. Bugün ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Tabii ki yine kontrat yapıyoruz. Yani edeydim ya ben niye bu araziye geldim? Ana gübrem de kalmamış benim. 20'ye bir bakayım. Yeter ya bu 516 litre. 20'ye çok rahat yeter. Evet, aç bakalım. Tekte al lan. Adamın dibisini tekte alıyor. Şöyle topla bakayım traktöre. Heh, devam edelim. Şimdi update'ten sonra güncelleme ya modlardan ötürü kasmalar yapabilir demiş. Farming yapımcıları. Kasma yapıyor zaten şu an. Hani ufak ufak kasıyor ama sorun yok. Öyle çok etkileyecek bir kasma yok. Ara ara takılıyor sadece. Lag giriyor. Yetecek değil mi lan gübre? Yetersin ya. Buraya yeter de. Diğerine yetmez. Diğerine giderken doldurup da gideceğiz. Bu arada şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e kadar alınıp birleştirilebilir lan şu araziler, değil mi? Evet, birleştirilebilir. Bekle, kapattıralım şunu bir. Evet. Tarla 61'e gübreleme işi varmış. Ya bana var ya bak balya makinesi falan aldırtacaklar. Şu balya işlerini yaptıracaklar ya.
Hayır, güzel para da veriyor işin saçmalığı. Bir girelim şuradan hemen gübremizi dolduralım. Ben herbisit almamışım değil mi lan? Normal gübre aldım. Evet. Doldur oğlum doldur. Bak dur şimdi şuraya şöyle bir tık şöyle yanaşalım. He, doldur doldur, bas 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 bas. Lan oğlum makine biraz daha hızlı doldursana. 12.292 ton. Bu arada tarla 55 ayçiçeği ekmiş. Bak bu benim hoşuma gitti. Neden hoşuma gitti? Hemen onu da belirteyim. Çünkü buranın hasat işini yapabiliriz. 20K oradan gelir. Aslında şu kontratlı işler var ya bizim şeyimizi karşılıyor. He. Kendi arazimize ekip biçtiğimizdeki giderimizi karşılıyor. Kontratlı işler. O yüzden de yapıyorum hani. Kendi arazimden kaldırdığım para tamamen kar. Kontratlı işlerdeki kendi arazimi ekip biçmeye harcadığım para üstüne üstelik bir de kontratlı işlerden daha karlı kalıyor yani o halde.
Ama dediğim gibi yani benim acilen traktörleri değiştirmem lazım. Parayı kasmamız lazım. Traktörleri değiştirmemiz lazım. Çünkü evet, traktörü değiştirmesem bile illaki ikinci traktörü alacağım. O net yani. Çünkü tek traktör artık işler dönmüyor. Yani işler dönmüyor değil aslında, yetişmiyor işler tek traktör. Hani iki traktör olursa işler de yetişecek. Gayet güzel olacak. Çok yamuk gidiyoruz. Şöyle biraz düzelttir. Ha. Gir hocam şöyle bir tık kapattır. Bir tık daha kapattırırsam olmaz. Şu an dakikada 157 litre harcıyor. Okey, bu da tamam. Kapat oğlum arkayı. Şimdi 48'i bir pullukla sürme işi var. Gidelim hızlıca onu yapalım.
Ya PUBG oynuyorduk az önce İsmail'le. İsmail'e başlattım artık geri PUBG'yi. Arkadaş Gold Gümüş Elo'da fightlıyoruz. Hiçbir sorun yok. Ama hani platlarla diamondlarla bir kapışmaya başladık. Anasını satayım, deli gibi hileler gelmeye başladı. Hani ben bak bir camın kenarında pusuyorum. Adamı görüyorum, tamam mı? Hani şey tam böyle kafayı çıkarırken adam kafama mermileri yığmaya başlıyor. Şu an o saçmalık var. Yani böyle daha hani kafayı çıkarmaya yelteniyorum ya. Q'ya basıyorum mesela. Q'ya bastığım anda tırrrr arka arkaya mermileri yiyorum kafama. Hani mesela az önce bir hile geldi. Bizim bütün takımı body atarak wipe'lamış. Şey yok. Hiç HS atamamışlar. Bütün mermileri body tutturmuşlar. Ulan biz spreye başlıyoruz. Biz body ile başlıyoruz adamı. Şey biz HS ile başlıyoruz. Body ile diyorum. Biz HS ile başlıyoruz. Adam bizden hızlı wipe'lıyor. Hani şey normalde benim adamı hızlı wipe'lamam lazım. HS atıyorum çünkü. Ama garip bir şekilde adam çok hızlı wipe'lıyor. Hani sinir oldum. Ondan sonra saldık zaten. Bugünlük dedik yeter. Bayağı maç attık da. Hatta elo yükseldik. Ama sonra işte en son artık hileler gelmeye başlayınca saldık. Dur şuraya almadı. Yani gına geldi artık ya şu PUBG'deki hilelerden. Ulan biz CSGO'yu bırakmış adamız hileden ötürü. Şimdi bir de PUBG'de de hilelerle kapışıyoruz. Çok sinir bozucu bir durum. Bekle dur, şunu döndürmek için sırf şuradan katlayacağım. Tamam açtır bir de. Hani bir de bu adam makro ile master olmuş. Abi hani hiç mi banlamadınız bu adamı ya? Hiç mi yani takip etmiyorsunuz bu adamı? Adam makrolu da belli. Bir de klan adını Navi yapmış. Ulan gerçek Navi oyuncularını tanıyoruz. İsimlerini bilmesek diyeceğiz ki ha tamam bu gerçek Navi oyuncusu.
Hani gerçekten Nova oyuncusuyla biz fightlasak öyle fightlamayız ama yani. Adam bizi sıkıyor. Biz adamı görmüyoruz. Adam bizi görüyor hani. Ve tutturuyor da. Ve full body tutturuyor. Hiç HS atamadılar bu arada hani. Beni de taradıklarında yani ben öyle Q'ya bastım çıktım ama kafama hiç mermi yememişim. Kaskıma hiç gram zarar gelmemiş. Full body atmış adam. Ben karşılık bir tane HS atmışım adama. Adam beni bodyleyene kadar ben bir tane HS atmışım mesela. O da ayrı bir saçmalık. Ulan biz HS yediğimizde bizim silah saçmalıyor. Böyle karakter yukarı falan bakıyor, bir anda bir şeyler oluyor. Biz başkasını HS'liyoruz. Adamın karakteri yukarı bakmıyor mesela. Bir de böyle bir saçmalık var. Yani anlamadım PUBG'yi. Ne yapmaya çalışıyor yine anlamadım. Yine oyuncu mu kalmadı, ne oldu? Muhtemelen oyuncu kalmadı yine. Çünkü bir anda şey. Yani bir güncelleme getirirler. Güncellemeyle oyunun ağzına yine sıçtılar. Yine oyun hatalarla dolu. Duvarın arkasına geçiyorsun, yine ölüyorsun. Bir ara düzeltmişlerdi onu. Yani son 2 haftadır düzgündü o. Yani yine bozulmuş dünkü güncellemeden sonra. Yazıyoruz, sürekli yazıyoruz PUBG'ye. Diyoruz hani ya çok kötü, oyun çok kötü halde, hani şunu bir düzeltin, edin. Ama arkadaş yani takılmıyoruz. Yani çok takmıyorlar bizi. Diyoruz ki şu önceden makrolara izin yoktu. Hani makrolar direkt banlanıyordu önceden. Oyun içerisinde atılıyordu. Şimdi makrolar da banlanmıyor. Yani çok sinir bozucu bir hale geldi oyun yani. Tilt ediyor artık yani. Gerçekten çok pis tilt ediyor. Gidişle de daha PUBG'yi bir ton insan salar. Bırakır yani.
Ben bırakmam ama mesela bak ben baktığınızda bırakmam. Şimdi tabii şu anki oynayanlar da benimle aynı düşüncede olan insanlar olduğu için mesela hala oynuyorlar da. Ama yani abi bakıyorsun adam ya 130 seviye ya 130. Benim seviyem gelmiş 400 anasını satayım. 130 seviye adamla eşleşiyorum ve 130 seviye adam beni vuruyor. Hiç mi yok ya hani Diamond 5 olup da seviyesi 400 olan adam yani. 62 kişiyi toplayamıyor musunuz ya bir map'e? Eminim mesela yani 400 seviye olup da Diamond 5 olan ya 1000 kişi çıkar PUBG'de. Bu bağlamda da şey olur yani. Ben hani kendi Elo'mdaki, kendi seviyemdeki adamla eşleşirim. Ama öyle bir şey de olmuyor yani. Diamond 5'im, işte 400 seviyeyim ama bana gidiyor Gold 5 130 seviyedeki adam veriyor mesela takımıma. Niye böyle bir şey yapıyor? KDA'ya mı bakıyor desem adamın KDA'sı benden düşük. Benim 1.5 KDA'm var. Adamın KDA'sı 0.60'larda 0.70'lerde geziyor. Ve bu adamla aynı takıma veriyor beni. Diğer ayrı bir saçmalık o. Yani oyun gerçekten çok sinir bozucu olmaya başladı. Ulan sezon 18'de falan kendi dengimiz adamlarla kapışıyorduk hani. Sezon 18'de biz yani Plat 5'tik. Ama bir bakıyorduk yani karşımıza gelen adamların hepsi de Plat 5. Şey yok yani öyle. Gümüş Elo'daki adamı da yerleştirmiyordu bize. Ya da ne bileyim Master Elo'daki adamı da yerleştirmiyordu. Ama şimdi böyle bir saçmalık var. Yani Master adamın karşısına gümüş adam çıkarıyor. Şu an bildiğiniz öyle bir saçmalık var yani. Sürekli dert yanıyoruz PUBG'den ama mesela biz de Mithrain gibi biz de bırakamıyoruz PUBG'yi yıllardır.
Bırakamayız abi çünkü oyun sarıyor. Hani sarıyor. O giriyorsun, loot yapıyorsun, bir amaca o koşuyorsun falan. O olayı sarıyor yani PUBG'nin. Dedim lan arazi bitti. Şimdi şu balyalama işini al, şunu al. Bunları bir iptal et. Seni al. Dur. Şurada bir duracağım. Benim aletin desteklemediği işleri alıp bir iptal edeceğim onları. Yani <laughs> çok büyük paralar yatıyor burada da. Hiçbirini yapabilecek aletim yok. İnmeyin aşağı. Hasat diyor. Şeker pancarı iptal et. Sen benim aletle, sen benim aletle. Tamam, şu an sadece benim aletin yapabileceği işleri bıraktım. Tamam, şimdi ben gelip sabanı alıp kendi arazilerimi sabanlayacağım. Yani sabanın normalde bizde bir ismi var da Ege bölgesinde, onu söylemeyeyim ben burada, kimse anlamaz. Şimdi hocam ben bir sabanı alayım. Tamam, ben bir kendi arazilerimi işleyeyim. Ondan sonra diğer kontratlara da koşacağız. Aç babuli sabanı. Ya bu arada şu tarla 89'u alabilirim ama almayacağım ya şu an. Gerek yok. Mükemmel bir mod ya. Vallahi mükemmel bir mod. Baksana şuna, zıt hallediyoruz gidiyoruz hemen anında. 25 geçe başladık bizim arazi. Bakalım kaç geçe bitecek bu iş.
Bu arada ben araziyi hemen ekmeyeceğim. Gerçi ekebilirim de ya, belli olmaz şimdi. Hani araziyi ekmem için şey makinesi lazım da. Lan dur. Hayır. Ne derler ona? Ayçiçeği ekebileceğim makine lazım da. Ama makine yok. Muhtemelen kiralarım. Kiralayıp da ekeriz. Hop. Sonuçta bitirdik. Gel geri geri gel. Gel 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 25 metrelik alet. Şöyle girsem olur bu. Burayı da biraz olsun yapar yani. Dur bir tık sola kay. Heh, şöyle yap. Tamamdır moruk. Heh, böyle devam ya. Bak ne güzel. Diğer araziyi de yaparız diye tahmin ediyorum yani tekte. Ya artık benim amacım hani böyle bir saat boyunca hasat yapmak değil de bir saat boyunca ekim yapmak değil de artık yani çift traktör hemen hızlı hızlı bir taraftan da işçiyle tık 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 girip hızlı hızlı halletmek. Şimdi tek traktör tek döver biçer gerçekten uzun sürüyor. Bir de 89 ekleyeceğiz. Şu arazileri ekleyeceğiz. İyice uzun sürecek. İki traktör ama buraya yeter mesela. Yine süre olarak uzun sürer ama yeter yani iki traktör. Çift döver biçer de yeter. Yani döver biçeri belki üçleyebiliriz o duruma göre.
Bu bölüm zaten bu işte bitirdikten sonra kapatırım bu bölümü. Dur şurayı şöyle dönelim. Dön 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 dön. Bekle. Böyle bir yamtriklik olmasın. Gel geri. Gel geri gel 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 hop. Tamam. Hani düz gözüksün. Derdim o. Yani benim bir tane de aslında sarma makinesi almam lazım. Sarıcılar nerede? Burada 140 binmiş. 24 metreli, 12 metreli 41 binmiş. 24 metreli bunun yarısı işte yani. Şu en sağdan traktöre kadar bayağı bir de alan yapacak demek. Ama çalışma hızı düşük diye biliyorum ben onun. Aynen 12 kilometre saat çalışma hızı var. Şimdi bir tarla 17, tarla 24. Tarla 17 en aşağıda. Tarla 24 nerede? Yukarıda. Tarla 26 onun yanında. Tarla 24, 26, 27. Şunları bir alacağım. Onların mahsullerini bir arada biçer geçeriz. Hemen direkt. Evet. Bunları şimdi aldım da bir dahaki bölümde yapacağız o kontrat işlerini. O yüzden YouTube. Evet, bu bölüm böyle 27 dakikalık bölüm oldu. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Twitch'e de gelin ha. Twitch'e gelin oğlum. Takip edin Twitch'ten. Hadi bay bay.